Hepinize merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz hanımlar. Çok güzel bir yazmam var. Üzerinde zemini beyaz, üzerinde pembe, su yeşili ve nar çiçeği olan hoş bir yazmam var. Gerçekten hoşuma giden yazmalarımdan bir tanesi. Yine küçük bir boşluk buldum. Benim yazmalarım ben sürekli model amaçlı kullandığım için çoğu yazmamın dört etrafı da doludur modellerle kızlar. Küçük bir boşluk buldum. Hemen güzel de bir modelle bu boşluğu değerlendirmek istedim. Şöyle ağır bir model yaptım. Biliyorsunuz ki ben ağır modelleri çok seviyorum. Yani gündüz bir tık daha hafif modeller, akşam üzeri bir tık daha ağır modeller paylaşarak sizlerle bütün yani herkesin zevkine hitap edebilmeye çalışıyorum kızlar. Yine ağır tam bir çeyizlik tığ oyası modelim oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten dediğim gibi güzel bir model. Hemen sizleri çok fazla bekletmeyeceğim. Şöyle su yeşili ve pembeyle modelimi çıkardım. Nar çiçeğiyle de inşallah sizlerle birlikte yapacağım hanımlar. Yani parlar mı diye korkarak başlayacağım. Çünkü kırmızı, nar çiçeği bu tarz renkler biraz kamerada parlıyor. Net gözükmüyor ama izniyle parlamaz. Güzel bir sunum yapmak istiyorum sizlere. Sizler de tabii ki zamanınızı harcayıp video izliyorsunuz ve çoğunuz beğenmiş olduğunuz modellerle siparişleri alıp evinize katkıda bulunuyorsunuz kızlar. Benim de amacım sizlere en kaliteli bir şekilde en güzel modelleri paylaşmak. Allah'ın izniyle bunu da yine yapacağız hep beraber. Şimdi öncelikle iki zincir çektik. Yazmamızın tığ battısını tamamladık. İlk tığ battıdan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. İkili trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum ikili trabzanımdan girdim, kapattım. Biraz daha yakınlaştıracağım kızlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Sizlerle başladığım için bu birinci kipriğimiz olmuş oluyor. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. Önce 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. Şimdi başlangıç olarak 3 tane kiprikle başladık kızlar. 3 tane kipriğimizi yaptık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıma girdim. 2 seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. 4 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıma girdim. 2 seferde çıktım. Şimdi 4 tane kiprik yaptık. Çimen yaptık. Beşincisi yarım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Oyamın tersini döndürdüm. Şu yanındaki ilk çimenimin tepesinde 4 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. 4 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Böylelikle başlangıç olarak 3 tane kiprikle başladık. Ama ben 2, 4, 6, 8 tane bıraktım kızlar. Siz 10 tane bile bırakabilirsiniz bu modele. Çünkü ağır bir model. 10 kiprik de yakışır bu modele. Girdik yuvamıza, kapattık. Bir zincir çektim. Şimdi burada kalem kullanacağız hanımlar. İlmeklerimiz güzel bir şekilde eşit olsun diye kalem kullanacağız. Birinci ilmeğimi kalemime taktım. Aynı yuvaya girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Kalemime taktım. 2 oldu. Aynı yuvama girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir daha çektim. Taktım. 3 oldu. Aynı yuvama girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Taktım. 4 oldu. Aynı yuvama girdim. İlmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim, taktım. 5 oldu. Aynı yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Üzerine bir zincir çektim. Kalemime taktım. 6 oldu. 4 zincirle yaptığım yuvaya 6 tane ilmek yaptık. Kalemimizin üzerine 6 tane ilmek aldık. Şimdi aynı yuvaya giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. Kendime oyamı devam ettirmek için bir ilmek çıkardım. Şurada çimen kısmını yaparken ikili trabzan yapıp 4 zincirle geri dönmüştük. Hemen o ikili trabzanımın tam tepesinden giriyorum kızlar. Bakın. Şöyle biraz parmağıma ip sarayım. Tam tepeden girdim. Sık iğne ile kapattım, sabitledim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battımdan girdim, kapattım. Bakın hem çimenimizi tamamlamış olduk hem de modelimizi kuracağımız ilmeklerimizi hazırladık. 1, 2, 3 zincir çekiyorum yine. İpimi bir defa aldım. Yandaki tığ battıma girdim. 2 seferde çıktım. 4 zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Şöyle birkaç tane daha kiprik yapıp hemen üstüne geçeceğiz kızlar. 2 seferde çıktım. 4 zincir çektim, aradan girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma girdim, kapattım. Dediğim gibi ben araya 8 tane kiprik bıraktım. Siz 10, 12 hatta 15 bile bırakabilirsiniz bu modele. Çünkü ağır bir model ama sıklığını tabii ki de siz kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz kızlar. Ben burada artık çimenimi tamamlamış olacağım. Yazmamızın ya da tülbentimizin dört etrafını bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen Şöyle bir göstermek istiyorum bakın. Gayet kolay bir çimen. Zorlanmayacağınız bir çimen arkadaşlar. Hemen nar çiçeğimi alacağım. Modelimizin üstüyle birlikte devam edeceğiz. Tığıma ipimi sabitliyorum. İlmeklerimi kalemimden çıkarıyorum. Artık kalemle işimiz kalmadı. Şimdi hemen şöyle bir, iki tane ilmeğimi alıyorum. İlk iki ilmeğimi aldım. Sık iğne ile kapattım. Bakın. İkişer ikişer kullanacağız ilmeklerimizi. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İpimi iki defa aldım. O iki ilmeğimin arasından tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Bakın dörtlü trabzanla yuva yaptık. Bir zincir çektim. Şimdi tığımdaki birinci ilmeğim. Tığıma ipimi alıyorum. Yaptığım dörtlü trabzandan girdim. Tığımın üzerine ikinci ilmeğimi aldım. Tığıma ipimi aldım, girdim. Üçüncü ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Dördüncü ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Beşinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Altıncı ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Yedinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Sekizinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. Dokuzuncu ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim. 10. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, 11. ilmeğim. Tığıma ipimi alıyorum. 12. ilmeğimi yeşil ilmeklerimin içinden geçiriyorum kızlar bakın. 12.'yi oradan aldım. Şöyle hafif elimle düzelttim. Hepsini birden çektim. Bakın. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Biraz daha yakınlaştırsam mı kızlar? Evet, şöyle dursun, daha güzel oldu. 6 zincirimi çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu aradan bakın, kendi arasından hemen şu yan taraftaki trabzanın aradan bakın şöyle göstereyim. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2 zincir çektim. Oyamın tekrar düzünü döndürüyorum. 6 zincirle yaptığım yuvadan girdim, kapattım birinci kipriğim. 2 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım ikinci kipriğim. 2 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım üçüncü. 2 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım 4. 2 zincir çektim, aynı yuvaya girdim, kapattım 5. 2 zincir çektim, aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım 6. Şimdi 6 tane bu şekilde bakın tamamladık kızlar. Hemen tığıma ipimi iki kere alıyorum. Tekrar yeşil o iki ilmeğimi yuva yaptığım iki ilmeğin içerisinden yine girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Yine bir dörtlü trabzan yaptık. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere alıyorum. Yapmış olduğum dörtlü trabzanın altından girdim ikinci ilmeği. Tığıma ipimi aldım, girdim üçüncü ilmeği. Tığıma ipimi aldım, girdim dördüncü ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim beşinci ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim altıncı ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim yedinci ilmeğim.
Tığıma ipimi aldım, girdim 8. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim 9. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim 10. ilmeğim. Tığıma ipimi aldım, girdim 11. ilmeğim. Son kez tığıma ipimi alıyorum. Yine yeşil ilmeğimin, bakın iki katlı yeşil ilmeğimin içerisinden girdim. 12. ilmeğimi oradan aldım. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Oyamın tersini döndürüyorum. Şu aradan giriyoruz bakın kızlar, şöyle aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2 tane zincir çektim. Oyamın yine şöyle düzünü döndürdüm. 6 zincirle yaptığım yuvadan girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu. İkinci sarmamızı da tamamladık. Hemen yine tığıma ipimi 2 kere aldım. Tekrar bu yeşil 2 ilmeğimin ortasından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Dörtlü trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığımdaki yine birinci ilmeğim. Tığım üzerine ipimi aldım, girdim. İkinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, 9, 10, 11, son kez 12. ilmeğimi yeşil ilmeklerimin içinden aldım. Bakın. Şöyle elimle ilmeklerimi düzeltiyorum. Hepsini birden yavaşça tığımı oynatarak çektim. Tepede kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Döndürdüm oyamı. Şu iki sarmamın tam ortasından giriyorum. Bakın kızlar. Aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Tekrar düzünü döndürdüm. 6 zincirle yaptığım yuvaya girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6. Şimdi 3 tane sarmalı motifimizi tamamladık kızlar. Şöyle tutayım, biraz daha belli olsun. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi almadan yeşil ana ilmeğimin kendi ilmeğim yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın şöyle bırakayım da göstereyim. Birinci motifimizi bu şekilde tamamladık kızlar. Hemen Hiç boşluk bırakmadan ipimizi koparmayacağız. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki 1, 2 tane ilmeğimi alıyorum. Bakın ilmekler dönerse düzeltin kızlar. Bunlara dikkat edin. 2 ilmeğimin içerisinden girdim. Sık iğne ile kapattım yine. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İpimi 2 defa aldım. Girdim aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim, ipimi aldım, girdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, yeşil ilmekten girdim. 12 oldu. Hepsini birden çektim. Tepede kapattım. Aynı işlemi yaparak devam ediyoruz kızlar. Şimdi ben şu iki tanesini daha yan yana yapacağım. İplerimi koparıp geleceğim. Evet kızlar, ben üçünü de tamamladım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Son sarmamın da tepesini bitirdim. 6 zincirle yaptım. Yuvamın içerisine ikişer zincir çekerek 6 tane kipriğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Yeşil yuvamın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane de zincir çektim. Artık ipimizi kestik kızlar. Oyamız bitti hanımlar. Güzel bir de ütüledim ben. Gerçekten çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Çok hoşuma giden bir tığ oyası modeli oldu. Gayet ağır bir model. Tam bir çeyizlik diyebilirim. Gerçekten çeyizlerinize yakışacak güzel bir ağır tığ oyası modeli oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir. Modelimiz bu şekilde kızlar. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Denemek isteyen arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle güzel bir ekran resmi bırakacağım ama gezinip duruyorum böyle. Hangisi parlamaz, hangisi daha güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle tutarsam daha güzel durur sanki. Modellerimi yakın çekim resimlerini Instagram sayfamdan paylaşıyorum kızlar. Elif'in Elisi Dünyası diye arama yaparsanız modellerimden de tanırsınız, görürsünüz zaten. Söylemek istediklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.